Ee, Barış, Ahmet, Sera, siz önümüzdeki seçimlerde Türkiye İşçi Partisi'nin listesinde göreceğimiz, tanıdığımız, bildiğimiz kimler var?
Ee, ya var şimdi ama biraz önce söylediğim şey. E, şimdi bir kere biz şunu amaçlayacağız bak.
Bir iki isim söyleyin ya.
Yok, hiçbir isim söylemeyeceğim ama anlaşılabilecek şeyler söyleyeceğim.
Tamam, söyleyin.
Herhangi bir ilde o ilin toplumsal mücadelesine önderlik eden kim varsa o bizim listelerimizde olacak. Çünkü biz şöyle yapmayacağız. Bak bugün bir yazışmayı anlatacağım sana. Bugün e, bana bir mail atılmış. Kendisini tanıtıyor. Sayın Genel Başkan diyor, ben işte milletvekili adayınız olmayı düşünüyorum.
Hmm.
Dedim ki ilgili büromuz, ilgili konu, biz de sizin bildiğiniz partilerden değiliz. Biz de milletvekili listelerini genel başkan yapmaz. Genel merkez bile tek başına yapmaz. Bizim ilgili bürolarımız yapar. Yani biz de mesela kadın arkadaşlarımızın kimin milletvekili adayı olup olmayacağına parti genel merkezi karar vermez. Kadın çalışmalarımızdan sorumlu kurul karar verir. Anlatabiliyor muyum? Genç arkadaşlarımızdan hangi genç arkadaşlarımız hangi sıradan milletvekili adayı olacaklar? Buna gençlik çalışmalarımız karar verir. Hepsi için böyle.
Kadrolar.
Dolayısıyla şunu yapacağız biz. Bak diyelim ki herhangi bir ilde bir sendikal mücadele var mı? İşçiler örgütlenmiş bir sendikal mücadele veriyor. Diyeceğiz ki al kardeşim bizim aday listemiz bu. Siz kendi aranızda karar verin ve siz denetleyin onu. Size karşı sorumlu olsun, bana karşı sorumlu olmasın. Bak bir örnek daha vereceğim sana. Bu deprem döneminde çok çalıştık. Çok dar olanaklarla çok çalıştık ama bir yerden sonra artık mesela yardımlaşma faaliyetini aşmak gerekiyordu. Biz ne yaptık biliyor musun? Mesela diyelim ki yurttaş bize çadır vermiş, konteyner vermiş. Gidip onu bölgede bizim tanıdığımız, bildiğimiz insanlara dağıtmadık. Dedik ki burada mesela kadın kooperatifi var mı? Dediler ki şu köyde bir kadın kooperatifi var. Dedik ki kadın kooperatifinden yönetici arkadaşlar bizde yirmi tane çadır var. Burada en iyi siz dağıtırsınız bunu. Öbür tarafta Gençlik Derneği var. Bizim elimizde diyelim ki işte elli beş tane battaniye var. Buyurun. Yani şunu yapmaya çalışıyoruz. Yurttaşı örgütlü kılmaya çalışıyoruz. Çünkü bu deprem döneminde mesela artık canımızla test ettik bunu değil mi? Örgütlü olmak. Aday listelerimize de aynı şeyi yapacağız. Şundan emin olamam. Yani gösterdiğimiz adaylar hepsi toplumun mücadelesiyle tanıdığı arkadaşlarımız olacaklar. Mücadelesiyle tanıdığı isimlerden seçeceğiz.
Şu an Twitter'da size ne sorular var? Ben bunların hepsini soramam. Program bitecek. Size şey soracağım.
Benim benim vaktim bol, sabaha kadar buradayım.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Şaka yapıyorum. Yok, yok.
Ee,
Ya fırsat az bulduğumuz için sorulan her soruyu yanıtlamak istiyoruz.
yok vallahi bu sizi ikinci burada misafir edişim. Çok da mutlu oluyorum misafir etmekten.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
E, her genel başkan gibi sizi de burada ağırlamaktan. E, yarın sekiz Mart biliyorsunuz. E, sekiz Mart Kadınlar Günü ama Dünya Emekçi Kadınlar Günü. E, bunu herkese soruyorum ben özellikle. Türkiye İşçi Partisi'nin de aday belirleme, belli konumlarda aday gösterme noktasında e, kadın kontenjanı demeyeceğim. Ben o lafı sevmiyorum, kadın kontenjanı lafını, ama e, kadınların da erkeklerle eşit derecede temsil edilmesine dair bir iradesi, bir tavrı e, var mı?
Tabii.
Nedir bu? Bunu bize anlatın. Bir de tabii sekiz Mart mesajınız da vardır muhakkak, onu da söyleyin.
Ya bu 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 bu, bu bir kere bu tavır e, Şöyle söyleyeyim, partili kadın arkadaşlarımızın tavrı. Yani bak biz Türkiye İşçi Partisi'ni kurarken bu tartışmalar yapıldı ve sözü kadın arkadaşlarımız söyledi. Onlar ne dediyse o oldu. Bak bence mesela artık buraya doğru geçmemiz lazım. Ya biz erkekler şuna çok alışmışız. Ya kadınlar adına da biz karar veriyoruz. Tamam? Mesela son anayasa değişikliği teklif falan.
Evet, tabii, tabii.
Bunu bir kenara bırakmamız lazım. Özellikle Türkiye'de bak. Özellikle Türkiye'de son yirmi yılda muazzam bir direnişi var kadın hareketinin. Yani A K P iktidarının en baskı uyguladığı alanlardan bir tanesiydi bu. Yani kadını anneliğe, kadını evine hapseden bir yaklaşım içerisindeydi Adalet ve Kalkınma Partisi. E, ne mutlu bize ki Türkiye'de kadın hareketi bunu kabul etmedi ve bu iktidara kök söktürdü ya. Gerçekten e, hepimizin, sadece burada söylemiyorum, her yerde söylüyorum. Türkiye'de her siyasetçinin kadın hareketinden öğrenmesi gerekiyordu. Bak pek çok çeşitliliklerine rağmen, farklılıklarına rağmen yan yana geldiler, birleştiler. Kaç sekiz Mart'ta bir dizi engellemeye rağmen kendilerini ifade ettiler. E, ve kesintisiz bir mücadele sürdürdü e, kadın hareketi. Ben Türkiye'de böylesi mücadeleci kadınlarla birlikte yaşıyor olmaktan çok mutluyum. E, onu söyleyeyim.
Bir de siyasetin niteliğine dair de çok önemli değer katan bir şey.
Kesinlikle artırdı, kesinlikle kalite kattı, birikimlerini, enerjilerini ve bak mesela hani e, muhalefete muhalefet etmiyorum ama şunu söyleyeyim şimdi.
Çok,
Mesela altılı masaya baktığımda gördüğüm en büyük eksiklerden bir tanesi bu.
evet.
Altılı masa Türkiye'deki en ciddi toplumsal hareket olan kadın hareketiyle rabıta tutturamıyor. Bir bağlantısı yok. Yani çok uzak duruyorlar oraya. Ya masaya baktığında bence e, kadın hareketi kendisini temsil edebiliyor gibi görmüyor. Bak hala mesela İstanbul Sözleşmesi tartışılıyor. Bu çok ayıp bir şey. Ya Türkiye'de siyaset, siyasetin Türkiye'deki e, istediğimiz noktaya gelememesinin örneklerinden biri nedir deseniz bana? İşte İstanbul Sözleşmesi derim. Yani ya dünya çapında bir sözleşme var. Türkiye'deki kadınların mücadelesine atfen ona İstanbul Sözleşmesi denmiş. Bir kişinin iki dudağından çıkan bir talimatla İstanbul Sözleşmesi'nden çıkıldığı iddia ediliyor. Siz iktidara talipsiniz ve ben iktidara geldiğim gün İstanbul Sözleşmesi'ni yürürlüğe koyacağım diyemiyorsunuz. Bunu eksiklik olarak görüyorum.
sekiz Mart'a dair mesajınızı da lütfen söyleyin.
sekiz Mart'ta Türkiye'deki tüm kadınların bu e, mücadeleci, e, kararlı e, duruşlarına e, ülkemizin çok ihtiyacı var. E, iyi ki varlar, iyi ki mücadeleyi devam ettiriyorlar ve e, ben yeni Türkiye'nin, yani iktidarın devrilmesinden sonraki Türkiye'nin e, esas olarak kadınlar eliyle kurulacağına yüzde yüz inanıyorum.
Ee, Sayın Kılıçdaroğlu'nun C H P grubunda yaptığı veda konuşmasını dinlediniz mi? Özellikle bir cumhurbaşkanı olarak parti grubunda konuşmama hassasiyetini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu zaten baştan beri söyledikleri bir şeydi. Yani partili cumhurbaşkanlığı dediğim sistem ucube bir sistem. E, dolayısıyla bugüne kadar söyledikleriyle tutarlı e, bir yaklaşım içerisinde. E, gerisini tartışmıyorum. Yani şeyi çok anlamadım. Mesela e, yayınladıkları deklarasyonda e, geçiş süreci tamamlandıktan sonra istifa edecek e, parti varsa parti üyeliği bitecek değil. Varsayı parantez içine almışlar, olmayabilir anlamına da geliyor ve galiba o daha doğru olur.
Siz muhalefet hata yapmazsa AK, AK, AK Parti seçimi kazanamaz dediniz. Hı hı. E, bu son bir haftada yaşadığımız şeyler bir hata mıydı?
Ya ben bu son bir haftada yaşadığımız şeyi hani en hafif tabirle söyleyeyim bir doğum sancısı olarak değerlendiriyorum. Yani kolay bir şey değil. Yani bir yirmi yıllık e, ceberut bir iktidardan kurtuluşu yaşayacağız. Bir doğum sancısı olarak bakıyorum. E, atlatılması önemliydi. E, atlatılmış oldu. Ama tekrar edeceğim yani çünkü sürekli bunu vurgulamamız gerekiyor. İhtiyaç duyduğumuz şey işte bu hataların yapılamayacağı bir siyaset düzlemi. Ben mesela yurttaşın tepkisinin bu hatanın düzeltilmesinde hani şöyle oluyor ya, yanlış anlamasınlar, eleştirmek için söylemiyorum. Şimdi Ahmet Bey mi düzeltti, Ali Bey mi düzeltti, Temel Bey'in etkisi neydi, Meral Hanım mı geri aldı? Bence düzelten yurttaştı. Yani yurttaşla ortaya çıkan o e, iradeyi herkes gördü. Ve esas düzeltici oydu. Dolayısıyla önemli olan o kısmı benim açımdan. E, ben depremden bu yana bak bunu da söyleyeyim. E, Türkiye'de yeni bir e, sürecin başladığına inanıyorum. Yani Türkiye'nin yeniden kuruluşuna ilişkin bir iradenin tohumları aynı zamanda deprem sürecinde atıldı gibi. Yani yurttaş daha inisiyatifli hale geldi. Çünkü şunu gördü. Yani işi devlete havale ettiğinde, sadece devlete bıraktığında, sadece siyasetçilere bıraktığında ölüyoruz arkadaş biz ya. O yüzden bir irade ortaya çıktı. Ben o iradenin A K P'nin esas yenilgisinin bu sayede olacağını düşünüyorum. Bak onu da söyleyeyim. Yani A K P'yi esas olarak yenilgiye uğratacak şey o yeni yurttaşlık bilincinin gelişmeye başlamış olması. O yüzden düne göre ben mesela bugün A K P'nin yenilgisinden çok daha eminim.
Başkan çok fazla soru var. Ben e, seri olarak sormaya çalışıyorum. Programın sonuna geldik. Hatta bittik sayılır ama bunları da e, sormadan geçmek istemiyorum size. E, Haluk Levent'in tip milletvekili adayı olacağı doğru mu? Böyle bir tepki şeyiniz var mı?
Yok. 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 Hiçbir görüşmemiz olmadı.
Teklifiniz.
Yok, olmadı.
Bu süreçte Ahbap'ın e, durumunu, deprem bölgesindeki tavrını, yaklaşımı nasıl buluyorsunuz?
Ya şimdi bütünlüklü olarak e, bilgi sahibi değilim ama şu önemli. Bak bence kritik şey şu. Bizim açımızdan, siyasetçiler açısından diyelim ki dikkat edilmesi gereken şey. Yurttaş devletin kurumlarından çok bir demokratik kitle örgütüne, bir derneğe, bir sanatçıya, bir yazara, bir aydına, bir siyasi partiye güveniyorsa burada bir problem var. Değil mi? Ya son noktada kişiden bağımsız söylüyorum. Tolga Erkan fark etmez. Haluk Levent fark etmez. Bir kişiye devletten daha fazla güveniliyor ya. Burada bir problem yok mu? Tamam, bunu iktidara söylüyorum. Yani arkadaş bunu bir düşünün ya. Şimdi ben kendi partimden biliyorum. Bak inanılmaz, inanılmaz. Yani yurttaş geliyor, işte eşya getiriyor, çadır getiriyor, su getiriyor, para vermeyi teklif ediyorlar. Mesela biz para almıyoruz. Hani parti olarak depremle ilgili böyle bir bağış kabul etmiyoruz. Onun dışında bağış kabul ediyoruz, <laughs> yanlış anlaşılmasın. Ama deprem bahsinde ya ihtiyacımız var, seçime gidiyoruz. Yani gerçekten çok ihtiyacımız var. Ama deprem bahsinde e, buluşturmaya çalışıyoruz. Hani bir şeyler vermek isteyen yurttaşla ihtiyacı olan e, arasında bağ kurmaya çalışıyoruz. Ve çok şaşırtıcı. Ya geliyorlar bizim Hatay'daki e, kriz merkezimize. Diyor ki işte biz bilmem hangi hoca efendinin talebeleriyiz. Bak hangi hoca efendinin talebeleriyiz. Bu tır getirmiş. Bunu diyor bunlara versek eşe dosta dağıtırlar diyor. Siz adil dağıtırsınız diyor. Ben mesela hayretler içerisindeyim.
Yani böyle tablolarla karşı karşıya kalıyoruz. Bu bizim açımızdan çok önemli bir ders. E, bence buradan bir enerji çıkartmamız lazımdı. E, onu da başardığımızı düşünüyorum. Hep beraber başardığımızı düşünüyorum.
Son soru, yüzde kaç oy alırsınız?
Biz yüzde üç almalıyız diye yola çıkmıştık. E, şu anda mesela bunu ilk söylediğimizde e, yani kendi kendilerine e, çok yüksek görüyorlar diye düşünülüyordu. Ben eğer e, yaparsak, yaparsak e, önümüzdeki günlerde e, aklımızdan geçenleri bunun üstüne çıkabileceğimizi düşünüyorum. E, ve en önemlisi, bak şunu da söylüyorum. Emek ve Özgürlük İttifakı'nın da Emek ve Özgürlük İttifakı'nın da çok büyük bir güçle parlamentoya gireceğini e, bekliyorum. Hem TİP'in, Emek ve Özgürlük İttifakı'nın, Emek ve Özgürlük İttifakı içerisinde TİP'in etkin bir güç olduğu Türkiye, yurttaşın kendisini güvende hissettiği bir Türkiye'dir. Bak şöyle bir iş bölümü yapalım, akıllarda o kalsın. Aslında Millet İttifakı devlet deneyimi, devlet tecrübesi olan siyasi partilerden oluşuyor. Değil mi? Ben şöyle, Ahmet söylemişti bunu. Siyasetçi değil ama iyi analiz yapıyor. Dedi ki bunlar dedi devletin sigortası. Yani A K P devletin içini boşalttı, aslında devleti yok etti. Kendi devletini inşa etmeye çalıştı. Millet İttifakı devletin sigortasıdır dedi. Devleti yeniden kuracaklar dedi. Ama bir de yurttaşın sigortaya ihtiyacı var. Halkın sigortaya ihtiyacı var. Emek ve Özgürlük İttifakı, Türkiye İşçi Partisi de halkın sigortası olacak önümüzdeki dönemde.